Evet. Bugünkü şeyimiz ee, hayvanımız da her zaman kedi köpek olmasın dedik. Bir tane kocaman solucan. Nerede? Asfaltın üzerinde. Bu hayvanlar buraya nasıl geliyor ben de anlamıyorum. Bak şöyle. Şurası toprak, yeşil alan. Efendime söyleyeyim. Burası da bayağı şuradan itibaren şöyle göstereyim. Asfalt. Bu hayvanlar toprağın altında yaşıyorlar. Efendime söyleyeyim. E işte oradan ya yuva açıyorlar kendilerine. E, ve toprağı havalandırıyorlar. Çok faydalı hayvanlar ama asfalta nasıl geliyorlar ben bir türlü anlayabilmiş değilim. Yani hep şu güzergahtan bu güzergaha doğru yavaş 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 yürüye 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 büyük ihtimalle şu toprağa yetişmeye varmaya çalışıyorlar. Bazıları güneş altında kalıyor, kuruyor, ölüyor bu hayvanlar. Bak bu hayvan biraz da canlı bir hayvan. Evet. Bayağı da iriymiş. Battal boy bu hayvan. Evet. Ee, şimdi arada biz yardımcı oluyoruz bu hayvanlara. Şeyler de var mesela. Ağaç dallarından düşen şeyler de oluyor. E, salyangozlar da oluyor. Ben gördüğüm zaman, bu asfaltta gördüğüm zaman alıyorum bu hayvanlara, oraya atıyorum. Yani biz yemiyoruz. Biz, bizim için necis bir hayvan ama yiyen yiyor. Hayvan canlıdır. Büyüsün. Bizim memleketimizde de çok şey ihraç ediliyor. Salyangoz çok ihraç ediliyor şeylere falan. Bu Mersin limanından şeylere falan. Yabancı Avrupa Birliği ülkelerine. Bu hayvanı da ne yapalım? Yardım mı edelim? Bu hayvana yardım edelim. Biraz bir torpil geçelim. Bu hayvan yürüyememiş. Bu hayvanı alalım. Neyle alalım? Şöyle bir tane çöple alalım. Bunu bunu kargalar margalar görsün. Hemen kıpırdamaya başladı hayvan bak. Evet. Evet. Dur abla, abi dur. Bu hayvana da Rüzgarın oğlu Sabuha ismini verelim. Rüzgarın oğlu Sabuha. Ama bu kadar hızlı değilmiş. Evet. Hadi bakayım. Hadi olsun. Bunu da yavaşça şöyle şunların altına bırakalım. Evet. Bu hayvanı kuşlar görürse yer. Nasiplenir. O da şey de biz de arada bir torpil uygulayalım canım. Biz de tabiatta yaşıyoruz yani. Biz de tabiata müdahale ediyoruz. Hadi. Bu kadar. Bye bye.